İyi günler. Ben Bülent Şerbetçioğlu. İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Odyoloji Bölüm Başkanıyım ve bugün sizlerle işitme kaybının nasıl oluştuğunu ve bu işitme kaybında kullanılan işitme cihazlarını kısaca paylaşmak istiyorum. Normalde biliyorsunuz sözel iletişim çok önemlidir. Bu sözel iletişimin genellikle en büyük engeli işitme engelidir. Bu işitme engeli herkesin karşılaştığı bir tablo değil ama empati yapmaya çalışırsak kulaklarınızı iki kulağınızda kapattığınızda ortaya çıkan tablo genellikle işitme kaybını anlamanıza yardımcı olur. İşitme kaybı orta kulak ve dış kulakta sınırlı olduğu zaman ilaçla tedavi edilebilirse de genellikle iç kulağı ve işitme sinirini tutanlarda işitme kaybının telafisi ilaçla veya cerrahi yöntemlerle olmadığı için işitme cihazları kullanmak gerekebilir. Eğer iki kulakta da çok ileri işitme kaybı olursa o zaman da kohlear implant, biyonik kulak diyor halk arasında, onu da kullanmak gerekebilir. Şimdi normalde insanlar işitme cihazı kullanmak konusunda biraz karamsarlar ama bu karamsarlığın hiç gerekli olmadığını düşündüğüm için bu videoda ben size iki şey göstermek istiyorum. Birincisi, bakın şu kulağımda bir işitme cihazı var. Bu kulağımda da başka bir işitme cihazı var ve bu işitme cihazları görünmüyor bile. Dolayısıyla görünmeyen işitme cihazları üretildi artık ve bu tarzda işitme cihazlarıyla siz hem konuşmaları çok rahat duyabiliyorsunuz hem de çevrenizdeki dünyayı siz kontrol altına alabiliyorsunuz. Normalde bizim işitsel bir dünyamız var. Çevremizde her an farkında olmak zorunda olduğumuz bir işitsel dünya var. Görsel dünya ve işitsel dünya. Bu ikisinin birbiriyle örtüşmesi insanı mutlu kılmak için çok önemlidir. Bu nedenle bu işitme cihazının veya bu işitme cihazının gibi işitme cihazlarını kullanmak gerekirse bunlardan kaçınmamak gerekir. Gözlük. Gözlük de bir tür duyumuzda yardımcı olan bir malzeme. Ama bugün insanlar ne diyor? Güneş olmasa da güneş gözlüğünü takabilirsin diye reklamlar duyuyorsunuz. Demek ki güneş gözlüğü de artık trend oldu. Peki neden işitme cihazları trend olmasın? Her yaşta işitme kaybı ile karşılaşılabilir. İşitme kaybının olması yaşlılık göstergesi değildir ve böyle düşünülürse yanılgı olur.
Günümüzde değil ama yakın zamanda AirPod'larla olduğu gibi işitme cihazları tarzında şeylerle de çevremizi daha iyi duymak zorunda kalacağız. Çünkü şehirlerimizde artık gürültüler arttı. Her yer gürültüyle doldu. Yani gürültü günümüzde vazgeçemeyeceğimiz, kaçamayacağımız bir unsur oldu. Öyleyse gürültüyü baskılayan ve bize konuşmaları sunan cihazlar gerekecek. Her birimize gerekecek. İşitme kaybı olmasa da gerekecek. Dolayısıyla AirPod'larda zaman gelecek. Hearable dediğimiz, yani işittirici denilen sistemlerle biz artık bir yerde karşılaşmak durumunda kalacağız. Aynı zamanda cep telefonumuzdan Spotify gibi programlar aracılığıyla müzik dinlememize de yardımcı olacak ve de çevremizdeki konuşmaları duymamızı sağlayacak. Bu nedenle giderek bunlar hayatımızda yer edeceğini düşünüyorum, öngörüyorum. Şimdilik benim paylaşmak istediklerim bu kadar. Teşekkür ederim.